Casperai. Yapay Zekâya Sorduk. Yapay Zekâ, Türkiye uzayda hangi deneyleri yapacak? Türkiye neyi başaracak? Cevabını merakla bekliyoruz. İşte beklediğimiz cevap.
Büyük gün geldi. Türkiye artık uzayda. Türkiye uzaya umut aşılamaya gidiyor. Birçok bilimsel çalışmalara imza atılacak. İşte tarihi değiştirecek misyon. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı. SpaceX A X üç misyonuyla Uluslararası Uzay İstasyonu'na I S S gidecek. Vokal kord, uzayda sesin yayılma şekli incelenecek. İletişim ve ses tanıma sistemleri geliştirilecek. Algler, alglerin büyümesi ve gelişmesi incelenecek. Gıda ve oksijen kaynakları geliştirilecek. Propolis, antimikrobiyal ve yara iyileştirme sistemleri incelenecek. Uzay yolcuları için sağlık tedavileri geliştirilecek. Türkiye, uzay yolcularının umudu olacak.